Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. C H P'nin arka bahçesinde kurulmak istenen tezgâh. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, generallerin yüzde ellisi, kurmay subayların yüzde yetmiş üçü görevden uzaklaştırıldı. Bunun ardından bir ay sonra Fırat Kalkanı Harekâtı gerçekleşti. Sonra da dört büyük başarılı operasyon. Dünyada başka hiçbir ordu bunun altından kalkamazdı, demiş. Akar'ın bu cümlelerini okuyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin FETÖ ve FETÖ gibi yapılardan arınınca neler yapabileceğini bir kez daha anlamış olduk. on beş Temmuz iki bin on altıda FETÖ'cülerdi darbe yapmaya kalkışanlar. Ancak yirmi yedi Mayıs'ta, on iki Mart'ta, on iki Eylül'de, yirmi sekiz Şubat'ta Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki başka başka unsurlar darbe yapmışlardı ve o darbelerle Türkiye hep geriye gitti. Siyaset hep vesayet altında tutuldu. Bugün hala bir kesim var ki yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesini bir ihtilal, bir devrim gibi görüyor. Milletin oylarıyla seçilmiş iktidarı alaşağı edip ardından Başbakan Menderes ve arkadaşlarını idam eden cuntacılara hala öykünüyor. Hala askerden medet umuyor, vesayet istiyor. bin dokuz yüz altmış darbesine giden yola taş döşeyenlerden biri de şu anda Cumhuriyet Vakfı'nın başındaki isimdi. O dönem C H P Gençlik Kolları'nda görevli olan Alev Coşkun, öğrenci olaylarını örgütlediği için İsmet İnönü'nün damadı Metin Toker'in çıkardığı Akis dergisince taltif edilmişti. Alev Coşkun'un dün Cumhuriyet'teki yazısının bir bölümünde aynen şu ifadeler vardı. Bugün Türkiye'deki siyasal arenada A K P ve M H P hariç tüm siyasal partiler erken seçim istemektedir. Genel kabul gören görüş iki bin yirmi yılının ikinci yarısında erken seçim yapılacağıdır. Coşkun'un yazısının bir bölümünde ise seçimleri kaybetse bile AK Parti'nin iktidarı devretmeyeceğine yönelik imaları vardı. Şu ifadeler Coşkun'un nereye selam çaktığının ipucu niteliğinde. İnönü bin dokuz yüz elli dörtte bir gün meclis kürsüsünden tek parti dönemini eleştiren Demokrat Partililere şunları söylemişti. Arkadaşlar, aramızdaki farkı bilelim. Biz mutlakiyetten demokrasiye geldik. Siz bugünden mutlakiyete gidiyorsunuz. Adil seçimlerle iktidara gelen A K P seçimi kaybetse bile koltuklara bağlı kalmak mı istiyor? Coşkun'un gazetesinde dün başka bir şey daha vardı. O da emekli Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'la söyleşi. Söyleşiyi yapan gazeteci Başbuğ'a şu soruyu soruyor. Menderes yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz altmış günü Eskişehir'deki konuşmasında, "Yolumuz serbest seçim yoludur. Memleketimizde demokrasinin yerleştirilmesinin yolu budur. Fakat her şeyden önce düzenin korunması kati bir zorunluluktur," diyor. Konuşmanın demokrasi açısından bir bedeli oldu mu? Cevap tam da istenildiği gibi geliyor. İlker Başbuğ şöyle diyor.
yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz altmış günü Demokrat Parti Genel İdare Kurulu toplantısında Sıtkı Yırcalı derhal seçimleri yapacağımızı açıklayayım deyince Adnan Menderes'in cevabı derhal olmuştu. Eğer Menderes yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz altmış günü Eskişehir'de erken seçim tarihini açıklasaydı yirmi yedi Mayıs askeri darbesi büyük bir olasılıkla önlenebilirdi. Çünkü erken seçim kararı almış bir hükümete karşı bir askeri darbenin gerçekleştirilmesi açıkça milletin siyasi iradesine de vurulacak bir darbe olurdu. Gerçi söyleşide Başbuğ yirmi yedi Mayıs'ın Türk siyasi hayatını olumsuz yönde etkilediğini de anlatmış ama ne fayda. Cumhuriyet'in sosyal medya hesabında başlığa Menderes erken seçim tarihi açıklasaydı yirmi yedi Mayıs önlenebilirdi cümlesi çekilmiş. Alev Coşkun iki bin yirmi birde erken seçim olacağından söz ediyor. Seçim sonrası AK Parti'nin iktidarı devretmeyebileceği gibi çok uçuk bir iddiada bulunuyor. Bu iddia üzerinden İnönü'ye atıf yapıp onun cümleleri üzerinden şu anki iktidarı mutlakiyete gitmekle itham ediyor. Aynı gazetenin bir başka sayfasında seçim kararı almazsan darbe gelir anlamına gelen cümleler kuruluyor ve o cümleler sosyal medya hesaplarından paylaşılıyor. Anlaşılan o ki birileri erken seçim çağrısı yapıyor, birileri erken seçim olmazsa darbe olabilir diye tehditler savuruyor. Ama birileri de var ki postaldan umudunu yitirmiş, yangınlardan, depremlerden medet umar olmuş. Askeri darbe ihtimalini teknik olarak olasılık dışı gören C H P'li gazeteci Can Ataklı, Tayyip Erdoğan'ın gitmesi için yangınlara, sellere, depremlere umut bağlamış. Hatta onlardan da umudunu kesip Türkiye'nin askeri bir başarısızlık elde etmesini umudunu bağlamış. Sivil siyaset işini yapıyor. Darbeci ucu dışarıdaki yapılardan kurtulan Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'de, Karabağ'da, Libya'da, Doğu Akdeniz'de destan yazıyor. Birileri de hala darbe imasında bulunuyor. Umudunu felaketlere, askeri başarısızlıklara bağlıyor. Pandemi başladığında da bir C H P'li vitrin erkeği, bu pandemi biraz daha sürsün Erdoğan değil dünyanın hiçbir iktidarı ayakta kalamaz demişti. Ne günlere kaldık. Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.